Adıyaman'da hafif ticari araç ile otomobilin karıştığı yaralamalı trafik kazasını meraklı vatandaşlar yardım etmek yerine film gibi izlediler. Kaza gece geç saatlerinde Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Furkan A yönetimindeki hafif ticari araç ile Tugay Ü idaresindeki otomobil otuz Ağustos Caddesi üzerinde çarpıştı.
Sen sen fotoğrafı tek işini.
Kazada hafif ticari araç yan yatarken sürücülerden Furkan A ile yanında bulunan Enes Ö yaralandı. Kaza ihbarıyla bölgeye gelen sağlık görevlileri tarafından ilk müdahalesi yapılan yaralılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken kaza nedeniyle trafiğe kapanan yol araçların çekilmesiyle tekrar normale döndü. Yaşanan trafik kazası sırasında meraklı vatandaşların yoğunluğu sağlık ekiplerinin tepkisini çekti. Cep telefonu kamerasıyla kazayı kaydeden vatandaşlar sağlık ekiplerinin uyarısıyla polis ekipleri tarafından bölgeden uzaklaştırıldı.